Evet, bulunduğumuz yer Pendik ilçesine ait Kaynarca ve Doğu Mahallesi sınırında olan BOTAŞ Park içindeyim. Şu anlık burasının çimlendirme yapılacak. Eski haliyle sökülüp bu şekilde tadilatı oluyor. Tadilatı olduktan sonra da güzel bir oturma yeri, dinlenme yeri yapılacak. Bu sebeple de güzel bir ağaçlar altında serinleme vesaire dinlenme yeri mevcut olacak. Bu arada birinci kısım burası olduğu için çocuk parkını da buraya koydular. Çocuk parkından alt kısmı Aydın Yolu Caddesi'dir. Bunun alt kısmı kafedir. O kafenin içinde her türlü yiyecek, içecek vesaire dinlenme şeklinde yer var. Ondan dolayısıyla da güzel bir mekan ve bu ve ender görünen yani İstanbul'un ağaçlık kalan kısımlarından en güzel yerlerinden bir tanesi. Ondan sebep de bu şekilde değerlendiriyorlar. Şimdi şu anlık zemin çim yapılacak. Bundan da tesisatları falan döşendi. Su tesisatları yapıldı. Bu arada uçakta Sabiha Gökçen'de uçaklar buradan uçmak üzere. Bundan da gerçekten güzel bir yer.